Merhaba arkadaşlar. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir e, bebek hırkası, yani iki yaş bir çalışmayla karşınızdayım. Yakalı bir model olacak. Evet, dört numara şiş kullanıyorum arkadaşlar. yetmiş sekiz ilmek başladım. Direkt örgüye geçeceğiz. Hiç yakada haraşo, lastik gibi bir şey kullanmayacağız. Evet, ipimi sorarsanız ipim bakın şöyle ince bir ipti arkadaşlar. Ben iki kat kullanarak dört numara şişle yapmayı düşündüm. Bakalım sonucu hep beraber göreceğiz nasıl olacak. Evet, yetmiş sekiz ilmeği arkadaşlar ilk sırasını arkadan ters örgü olarak sonuna kadar örüyorum. Daha sonra kol ayrımları, beden ayrımlarına geçeceğim. Direkt geçiyorum. Evet, roba düz bir model olacak. Standart bir örgü. Fakat belirli tabi e, örnekler koyacağım. Etek uçlarında, kol ağızlarında olacak. Hep beraber bunu yapalım. Şimdi ben sıra sonuna kadar arkadaşlar bunu tamamlamak istiyorum. Daha sonra beden ayrımlarını hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, arkadan bir sıra ters örgüyle sıra sonuna kadar geldim. Şimdi ayrımlarımızı direkt yapalım. Kollarımızı, önlerimizi ayıralım. Evet, yedi tane ön pat arkadaşlar. yedi tane ön pat için ayırıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, yedi ön pat. Ee, evet, on tane önler arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi burada iki tane kol ayrımı için evet bir artma yapıyorum. Kol ayrımı için arkadaşlar iki tane ters örüyorum. Tekrar bir artma yapıyorum. Kol için arkadaşlar sekiz ilmek ayırıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir artma işlemi. iki tane ters örgü. Şimdi arkadaşlar arka için tekrar bir artma işlemi. yirmi tane ilmek bırakıyorum. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ilmek bıraktık arkaya arkadaşlar. Tekrar bir artma işlemi. İki tane ters örgü. Evet, tekrar bir artma işlemi. Kol için sekiz adet ilmeğimiz var. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bir artma işlemi yapıyorum arkadaşlar. iki tane ters örgümüz var. Tekrar bir artma işlemi. on tane öne bırakıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. yedi tane ön patımız arkadaşlar. üç, altı, yedi. Evet. Şimdi arkadaşlar bu artma işlemi e, büyüklüğe göre bakalım. O on sekiz sıra olabilir. on sekiz sıra buradan artma işlemi yapabiliriz. O bakacağım ben o boy uzunluğu nasıl olacak. Çünkü kalın bir şişle örüyorum. Bunu daha sonra tabii sizinle bunu paylaşacağım. Şimdi kol ayrımına kadar bunu ben robayı biraz büyüteyim arkadaşlar. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, hırkamızdaki tek kol çalışmasını bitirdim. Volanlı bir kol yaptım. Evet. Şimdi ikinci kolu arkadaşlar beraber yapalım. Ben ilk kolu ördüm. Evet bakın kol e, bu iki tane ortada arttırma yerim var ya, şurada ters örgüm. Bir tanesini arka bedene, bir tanesini kola bıraktım arkadaşlar. Dolayısıyla toplam kırk altı tane ilmeğim var burada benim. kırk altı ilmek üzerinden kol çalışmamı yapacağım. Şimdi nasıl yapacağım onu size bir söyleyeyim. Hepsi zaten düz örgü ta ki örnek kurulana kadar. Ama bunu nasıl yapıyorum? kırk altı ilmeğin altı ilmeğini şurada göstereyim arkadaşlar. Bakın. üç tane sekiz sırada bir, sekiz sırada bir yanlardan birer adet eksiltiyorum. Yani toplam benim şişimde kırk ilmek kalana kadar bakın bu şekilde bunu ne yapıyorum? Eksiltiyorum. Toplam kırk ilmek üzerinden gerekli artırmalarımı yaparak, yaparak kolumuzun volanlı olmasını sağlıyoruz. O volanı göstereceğim. Şimdi size bakın.
Çok kolay zaten, kırk altı ilmek. Şurayı önemli olan şurayı görmenizi istedim arkadaşlar. Evet, bir tanesi arka bedene, bir tanesi burada kolda bırakıyorum. Evet, bu şekilde sekiz sıra öreceğim arkadaşlar. sekiz sırada bir, üç tane üçer adet, yani toplam altı ilmeği ne yapıyorum? Keserek kol evini, daha doğrusu kol boyunu oluşturuyorum. Tabii siz şöyle, benim şiş numaram biraz büyük. Efendim, sizin daha ince bir iple de yapabilirsiniz. Daha ince bir şiş kullanabilirsiniz. O zaman ne yapacaksınız? Kolu kendinize göre ayarlayacaksınız. Hep beraber bunu örersek siz de benim gibi aynı sonucu alırsınız. Evet. Şimdi bu şekilde örüyorum arkadaşlar. sekiz sırada bir. Size göstermek istedim. Aslında çok kolay söyleyebilirdim de ama görün istedim. Evet, şimdi ben bunu sekiz sıra öreyim arkadaşlar. İlk kesmemi yapacağım. Daha sonra sekiz sıra öreceğim. İkinci kesmemi yapacağım. sekiz sıra öreceğim. Üçüncü kesmeden sonra volanımı oluşturacağım. Evet. Volan da arkadaşlar yanlardan artma işlemi yapmıyorum. Bakın şöyle, bakın. Tekini ördüm arkadaşlar ve geri dönüyorum. Bu orta biliyorsunuz, kol ortası. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şunu tersten de size göstereyim. Daha açıklayıcı olabilir. Evet. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Dikişi de kol çalışması bittikten sonra tığ ile topluyorum. Çok düzgün bir çalışma oluyor. Arkadaşlar bu tersi böyle. Bakın çok güzel. Şimdi bir detay daha göstereyim size. Evet. Volanı bu yanlarda arttırmayla yapmıyorum. Örnek şurada örneklerden arttırarak yapıyorum. Burada da aynı şekilde. Onu size göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi ben buraya kadar geleyim. Hep beraber örneğimizi kurup volanlarımızı oluşturalım. Evet arkadaşlar, kolun sekiz sırada bir üç tane kesme işlemini yaptım. iki, üçüncüyü de kestim. Evet. Yeterli uzunluğa geldikten sonra arkadaşlar şimdi örneğimizi koyacağız ve artma işlemlerini yapacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Hemen size göstereyim. Evet. üç tane ilmekten sonra. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tane düz örgümüzü örüyoruz. Bu sırada ilk örnek sırasında arkadaşlar gerekli artmalarımızı yapacağız. Nasıl yapıyorum? iki ilmeğe önden giriyorum. Yukarı çıkıyorum. Doluyorum. Bir tane daha örüyorum. Dolayısıyla iki ilmeğimiz ne oldu? üç ilmek oldu ve bir artma işlemi yapmış oldum. Evet. yedi tane düz örgüm var.
altı, yedi. yedi düz örgüden sonra arkadaşlar ikinci örneğimizi de aynı şekilde yapıyoruz bakın. İki tane ilmeği önden girdim, yukarı çıktım, doladım. Tekrar bir ilmek daha fazlalaştırarak iki ilmeği üç ilmek yaptım. Tekrar yedi tane arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, aynı şekilde tekrar burada bir örnek daha koyuyorum. iki ilmekten üç ilmek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar arkadaşlar iki ilmekten üç ilmek yapıyorum. Yani toplamda bu sırada ne yapmış oldum? dört adet artma işlemi yapmış oldum. Evet. kırk tane ilmeğim vardı. Yani kırk dört tane ilmeğim oluşmuş oldu. Fazla volanlı olmasını istemiyorum. Şimdi ben buraya arkadaşlar tersten geleceğim. Tekrar düz ve ters öreceğim. Yani üç sıra sonra ikinci, bakın koldaki ikinci örneğimi koyacağım. Evet. Bunu ben yapayım arkadaşlar. İkinci örnekte görüşelim. Şimdi arkadaşlar ikinci örneğimize geldik. üç sıra düz örgümü ördüm. Yani tersten geldim bir. Tekrar ördüm. Tekrar tersten geldim. üç sıra sonra ikinci şuradaki örneğimizi kuracağız. Şimdi arkadaşlar onu nasıl yapıyorum? Burada bir tane artma işlemi yapacağım. Evet, bakın şu örnek olan yer. İki tane düz örgümü örüyorum. Bakın örnekten sonra iki tane düz örgü örüyorum kurmak için. Evet. Şimdi üçünü birden keseceğim. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkartacağım. Dolayısıyla artmamış olacak. Evet. Bunu çevirdim. Bunu da çevirdim arkadaşlar. Aynı yaptığım işlemleri burada da yapıyorum. Ama üç ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Evet, yedi tane düz örgü. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi artma işlemimizi arkadaşlar altı, yedi pardon. Evet. Şimdi burada bu örnekte artma işlemimi yapacağım. Şimdi ne yapıyorum? iki taneyi bakın aynı şekilde iki ilmekten üç ilmek yapıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi yedi ilmek tekrar düz. Diğer örneklerde hiç artma işlemi yapmadan sıramı tamamlıyorum. Evet. Burada üç ilmekten beş, altı, yedi. Evet. yedi ilmeğimi de ördüm. Burada arkadaşlar tekrar bir örnek daha koyuyorum. Evet. Şimdi ikinci örneğimiz bittikten sonra esas arttırmalarımızı şu delikli olan yer var ya, kol ağzında. Evet, orada yapacağız. Şimdi ben bir, iki, üç, dört, beş sıra öreceğim arkadaşlar. beş sıra ördükten sonra orayı da size nasıl yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi koldaki şu arttırmalarımıza sıra geldi. Hem artma işlemi olmuş oluyor hem de kola değişik bir volan çalışması yapmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım kaç tane örmüşüz. üç tane örgümüzü düz örmüşüz arkadaşlar. Şimdi burada şu işlemi uygulayacağız. Dolayacağız ve keseceğiz. Onu da nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bunu alacağım. Bu dolama olduğunu farz edin. Şimdi burada kesme işlemi yapmam, yapmam lazım. Ama yapmıyorum. Direkt düz örgüyle ördükten sonra dolayısıyla burada bakın bir tane arttırma yapmış oldum. Kesersem normal boyutta ilmeklerim aynı kalır. Ama bir tane burada dolayıp bir tane ördüğüm zaman e, ne yapıyorum? Hem arttırmış oluyorum hem örgümü örmüş oluyorum. İpi kendime çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar burada iki tane ikili kesme yapıyorum. Bir, kendime çevirdim, doladım. Bakın iki ilmeği birden kesiyorum ki fazla volan olmasın diye. Evet, iki tane arkadaşlar bakın kestim. İpi kendime çevirdim. Burada tekrar bir volan olsun diye bir ilmekten iki ilmek yapıyorum. Doladım ve ördüm. Aynı şekilde bakın şimdi iki tane kesiyorum. Evet, bakın iki tane daha ikili kesme işlemi yaptım. Şimdi üçüncü de volan olması için tek ilmek ördüm. Doladım ve tek ilmek ördüm. Evet arkadaşlar, tekrar bunu keselim. İki tane tekrar yapalım. Evet. Bunu sıra sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde yapacağım. Sonra arkadan ters örgü örüp geleceğim. Düz ve ters iki sıra haraşa ve kolu bitireceğim. Daha sonra dikişinde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kolumuzda e, Delikli ajur çalışmamızı yaptıktan sonra üç sıra düz örgü ve iki sıra haraşadan oluşan örgüden sonra artık bilek kısmımıza geldik ve kolumuzu keseceğiz. Ha, ilmek sayısını söyleyeyim. elli üç tane ilmeğimiz var arkadaşlar burada. Toplam kırk ile başladık. elli üç ilmeğimize kadar ulaştık. Şimdi burada arkadaşlar bir kesme işlemi yapıyorum. Evet, kestikten sonra kolu yukarı doğru tığ ile birleştirme çalışması yapacağım. Evet, keserken arkadaşlar dikkat etmemiz bir gereken bir kural. Kesinlikle şurada şu kestiğiniz ipi kesinlikle e, nasıl diyeyim, çok bol bırakmayın. E, çok dar da olmasın, büzer aksi takdirde örneğinizden istediğiniz sonucu alamazsınız. Örgünüz güzel görünmez. Mümkün mertebe orta şekilde. Ne çok kasarak ne çok bol bırakarak. Bakın böyle bu şekilde. Bir ilmek edasıyla ufak böyle narin dokunuşla. Evet, sıra sonuna kadar arkadaşlar geliyorum. Şurayı arkadaşlar bakın şöyle çektirirseniz o da bitiyordur. Ben öyle daha rahat ediyorum keserken. Siz de öyle yapabilirsiniz. Evet. Şimdi kesme işlemimize devam edelim. Sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, son ilmeğimi de kesiyorum. Evet, şöyle uzatalım. Bakın siz görün şöyle bir. Bakın çok düzgün bir kesme oldu hiç. Şimdi bunu arkadaşlar ters tarafından ikiye katlıyorum. Yukarı doğru tığ ile birleştireceğim. Şimdi onu nasıl yapıyorum? Şimdi buradan bir ilmekten bakın şöyle ucundan geçiriyorum. Evet. Evet, kapama yöntemiyle kapattım. Bir zincir. Evet. Bir buradan, bir de buradan tekrar kapatma yöntemiyle kapattım. Gene bir zincir arkadaşlar. Şöyle alalım ikisini birden. Daha rahat ederiz. Evet. Geldik şimdi bakın bu şeyleri, haraşo kısmını birleştirdik. Şimdi geldik arkadaşlar.
Burada iki zincir çekiyorum artık. Bakın burada çünkü e, nasıl diyeyim, ilmeklerin boyutları daha büyük. Dolayısıyla iki zincir kaldırır bunu. Evet, gene iki zincir. Hepsinden birer tane alıyorum arkadaşlar. Kapama yöntemiyle kapatıyorum. Bakın. Biraz daha yavaş yapayım, bunu görün. Evet. Bir, iki. Şurada bakın, şu ilmek, şu ilmek. İkisini birden topluyorum. Evet. Bunu arkadaşlar ta ki koltuk altına gelene kadar bunu böyle ben keseceğim. Daha sonra alt beden çalışması yapacağım. Düz bir örgü. Evet, aynı şekilde kollarda uyguladığım şekilde ufak bir volan uygulayacağım alt tarafta. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bunu böyle birleştiriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bakın kolun tamamını tığ ile kapama işlemini gerçekleştirdim. Çok düzgün oluyor arkadaşlar. Bakın oya gibi tersi. Şimdi bunu kolu düz bir şekilde çevirelim. Bir de öyle görün. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın. Gayet düzgün ve güzel. Evet. Volanımız da bu kadar oluyor arkadaşlar. Çok volanlı olsun istemedim. Evet. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Buradan göstereyim size arkadaşlar. Şimdi buraya sıra sonuna kadar öreceğim ben burayı. Çünkü buradan başlamıştım. Böyle geldim. Bunu aldım. Şuralarda arkadaşlar koltuk altında ikişer ilmek artma işlemi yapacağım. İkişer ilmek, çok fazla değil. Onu da dönüşte ters sıralarda yapmayı düşünüyorum. Evet. Artık alt beden çalışmamıza geçtik. Kollar bitince artık hırkamız da bitmiş sayılabilir. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi koltuk altına kadar bir geleyim.
Evet, bakın tam koltuk altına geldim. Burada bakın arkadaşlar, bir ilmek şurada arttıracağım. Hemen dibinden bir ilmek alıyorum. Bakın şu şekilde tersten bükerek bunu bu şekilde örüyorum. Evet. Bir. Evet, bir tane de bu vardı. Bir de bunun yanından alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde sağ şişimden yardım alayım. Evet, tam ilmeklerin dibinden alıyoruz. Böyle, evet. Evet, iki tane. Bakın çok da düzgün oldu. Evet. Bu şekilde devam ediyorum. Artık alt bedenin alt taraflarında da kolda uyguladığım işlemlerin arkadaşlar aynısını yapacağım. Evet, şunu da çevirelim. Bir de böyle görün. Evet, bakın. Kol boyu da çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, alt bedenin etek çalışmasındaki aynı sistem devam edecek. Bunu alt tarafta görüşmek üzere.